İyi yapıştırıyor ya. Bak şimdi.
Yaşa ha.
Sırgayı az daha şöyle çevirse ya. Bir tık daha çevirse halbuki daha güzel olur.
Evet, çok o zaman az alıyor.
He?
Az alıyor.
Az mı alıyor?
He.
Sırga bitti zaten yollarda.
He. Ateş yapıyor burada.
Ama röportaj yapamayız. Olmadı bak.
Ha, böyle olursa olur.
Eriyecek gibi durmuyor ya.
Erimesin karışmayın ya.
Eksi 5 yapıyor. Nasıl eriyecek adam?
Bir ay daha erimez.
Erimesin.
Hiç olmazsa bir 10 gün yapmaz.
Yok ben rahat yapamam. Yok yaparlar. Daha çok ya.
Adnan bir dakika. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Köyümüzün adını Adnan Balta.
Doğrudur.
Köyümüzün, Çobansapan köyünün temizlik işlerine bakıyor. Yolları açıyor. Sevenleri kavuşturuyor desek.
Doğru, yeridir.
Aynen değil mi? Peki Adnan Bey, elinize kolunuza sağlık.
Her şey mahallemiz için.
Aynen, traktörümüz kaç beygirdi?
75 oldu inşallah.
İnşallah. Hadi kolay gelsin. Hadi hayırlı olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet, Adnan Bey de sevenleri kavuşturuyor.